Bugün Dünya Kırım Tatar Kongresi Genel Sekreteri Avukat Namık Kemal Bayar ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Namık Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için.
Biz de teşekkür ederiz. Geçtiğimiz günlerde yetmiş altıncı yılını dolduran acı bir hadisenin yıl dönümüydü. Ee, Kırım Tatar Türkleri Sovyetler Birliği lideri Joseph Stalin tarafından on sekiz Mayıs gecesi ansızın vatanlarından hiç bilmedikleri coğrafyalara insanlık dışı muameleler görerek sürgün edildiler maalesef. Ee, buna karşı koyanlar öldürüldüler. Ee, ilk olarak sizinle bu şiddetin neden yaşandığına dair konuşarak başlamak istiyorum. Ee, tarih boyunca Rusların Kırım Yarımadası ve Karadeniz üzerindeki hesapları neydi? Ee, sürgün bir gecede gerçekleşti, evet, fakat bu geceye kadar başka neler yaşanmıştı?
Aslında e, tabii burada biraz tarihin biraz daha eski dönemlerine, birkaç yüzyıl daha eskiye gitmek gerekiyor bunun sebeplerini anlatmak için. Altın Ordu'nun yıkılmasından sonra e, bin dört yüz kırk birde bağımsızlığını kazanan Kırım Hanlığı bin dört yüz yetmiş altıda Osmanlı İmparatorluğu ile Fatih Sultan Mehmet ve Mengli Geray arasında yapılan bir anlaşmayla müttefik haline geldi ve bu yaklaşık üç yüz yıl süren tarihin de en uzun ittifaklarından biriydi. Kırım Hanlığı ortadan kalkana kadar devam etti ve bu dönemde Kırım Hanlığı e, Türklerin batıya ve kuzeye ilerleyişinin e, serhat illerinden birisiydi ve kuzey ve e, batıda Polonya içlerine, Almanya içlerine kadar Kırım Hanlığı bu bölgelerde egemenlik e, sağlayabiliyordu ve Osmanlı egemenliğini, Türk egemenliğini bu e, bölgelerde genişleten bir öncü kuvvet durumundaydı. E, fakat e, on altıncı yüzyılın ortalarından itibaren Rus Çarlığı güçlenmeye başlayıp ilk önce Kazan Hanlığı'nı, ki bu tarihte işgal edilen ilk Türk toprağıdır Ruslar tarafından, Kazan Hanlığı'nı ele geçirdikten sonra güneye doğru, sıcak denizlere doğru inmeye başladı. Çar birinci Petro'nun, yani Deli Petro dediğimiz bizim tarihte Petro'nun e, Rus, e, Rus egemenliğini güneye, sıcak denizlere inme şeklinde stratejisini belirledikten sonra Rusya sürekli olarak güneye, Türk topraklarına doğru akın etmeye başladı. on sekizinci yüzyılın başlarından itibaren. Ee, ne yazık ki bin yedi yüz yetmiş dört yılında Küçük Kaynarca Antlaşması'yla e, Kırım Hanlığı ve Osmanlı arasındaki ittifak bozuldu ve Kırım Hanlığı bir nevi Osmanlı'dan bağımsız hale geldi. Bu çok uzun sürmedi. dokuz yıl sonra bin yedi yüz seksen üçte Kırım, İkinci Katerina zamanında tamamen Ruslar tarafından işgal edildi. Bu ilk işgaldi Kırım'a. Ve bin yedi yüz seksen üç işgalinin hemen arkasından burada yaşayan Kırım Tatarlarına, yani Müslümanlara yapılan baskılar, zulümler ve zorbalıklar sonucu e, binlerce Kırım Tatarı Kırım'ı terk ederek Osmanlı topraklarına, bizim ak topraklar dediğimiz topraklara doğru göç etmeye başladı.
bin yedi yüz seksen üç ile bin dokuz yüz yirmi iki arasındaki yüz kırk yüz elli yıllık bir dönemde bir milyon iki yüz, bir milyon üç yüz bin civarında bu Kemal Karpat'ın e, ve e, Fransız Anadolu Araştırmaları Enstitüsü'nün araştırmalarına göre yapılan bir sayı tahmini bir milyon üç yüz bin civarında Kırım Tatarı vatanını terk etmek zorunda kaldı. E, tabii e, bu büyük göçler, dalgalar halinde, kitleler halinde büyük göçler Kırım'daki Kırım Tatar varlığını gittikçe azalttı. bin yedi yüz seksen üçte yüzde doksan dokuz olan Kırım Tatar nüfusu Kırım'daki bin dokuz yüz yirmilere geldiğimizde yüzde ellilere kadar düştü. E, tabii Rusların e, Kırım'da tam olarak egemenlik kurmasının önünde en önemli engel Kırım Tatarlarıydı. İlk kez Kırım Savaşı'nda, bin sekiz yüz elli altı Kırım Savaşı'nda Kırım'daki Kırım Tatarları doğrudan Osmanlı, İngiliz e, Mütte İttifakı'nın yanında yer alınca e, Rusya'da ilk kez Kırım Tatarlarının topyekün sürgün edilmesi konuşulmaya başlandı ve bin sekiz yüz altmışlı yıllarda ilk planlar yapıldı. Ancak o günkü teknik şartlar imkan vermediği için o sürgünü o tarihlerde gerçekleştiremediler. Kitlesel göçlerin devamı için e, zorlamalara devam ettiler. E, daha sonra bin dokuz yüz on yedi Bolşevik devriminden sonra bir dönem e, yaklaşık yedi sekiz ay süreli bir Kırım Tatar Demokratik Cumhuriyeti Kırım'da kurulduysa da yine Bolşevik işgaliyle, ikinci kez işgalle e, bu cumhuriyet de ortadan kalktı e, ve Kırım Bolşeviklerin, Rus Bolşeviklerin eline geçti. bin dokuz yüz yirmi yediye kadar, yani Lenin'in ölüp e, Stalin'in başa geçtiği döneme kadar kısa bir dönem Kırım'da bir takım düzelmeler olduysa da bin dokuz yüz yirmi yedi sonrasında Kırım Tatarlarına karşı baskılar devam etti ve aslında ilk sürgün bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yaşandı. O tarihlerde yaklaşık kırk elli bin kadar Kırım Tatar aydını, toprak sahibi veya zengin, esnaf, halkın ileri gelenleri ilk önce o tarihte Urallara sürüldü. Ee, ve bu dönemde zaten bütün Sovyetler coğrafyasında büyük aydın, aydın kıyımının gerçekleştiği dönemdir. Ee, bir milyondan fazla Kazak, Kırgız, Ukrayn, Kırım Tatarı, Çerkes, Kafkasyalı ve diğer halklardan, Rus olmayan bütün halklardan aydınlar Kırım, e, Sovyet coğrafyasında yok edildi bin dokuz yüz otuz yedi yılında. bin dokuz yüz otuz dokuzda İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte bin dokuz yüz kırk birde Almanlar ilk kez Kırım'ı işgal ettiler. Ve o tarihlerde Sovyetlerin Kırım Tatarlarını komple Kırım'dan sürgün etmek için bir takım planları olduğunu zaten ele geçirdikleri Sovyet belgelerinden görmüşlerdi. on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dörde geldiğimizde de ilk kez on bir Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte Stalin sürgün emrini, gizli emrini verdi ve on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört gecesi Kırım Tatar Milli Hareketi'nin kayıtlarına göre, bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Çünkü genelde Türkiye'de basında ve sosyal medyada Sovyet kayıtları e, üzerinden iki yüz otuz bin civarında insanın sürüldüğü ve bunların yirmi otuz binin hayatını kaybettiği ifade edilir. Ama Kırım Tatar Milli Hareketi'nin bin dokuz yüz elliden bin dokuz yüz altmış beşe kadar süren çalışmalarında dört yüz yirmi üç bin yüz insanın Kırım'dan sürgün edildiği, topyekün sürgün edildiği e, tespit edilmiştir ve bunlardan da yüz doksan beş bin insan sürgün sırasında ve sürgünden sonra geçen bir, bir buçuk yıllık e, dönemde hastalıklar, salgınlar ve açlıktan hayatını kaybettiğini biz tespit ettik. Genel olarak tarihsel geçmişini bu şekilde söylemek lazım ve asıl sebebi de şudur. E, gerçek sebebi aslında Rusya'nın Karadeniz'e ve sıcak denizlere hakim olma, Kırım üzerinden Anadolu'ya, İstanbul'a ki hala daha Çargırat diye İstanbul'u e, söylerler, İstanbul'u ele geçirme ve buradan da Akdeniz'e inme politikalarının e, asıl e, altında yatan gerekçe budur Kırım sürgünü.
Peki hocam, bugünkü durum nedir bölgede? Sürgün sonrası Yarımada'da ne değişti ya da ne değişmedi? Kırım Tatar Milli Meclisi bölgede azınlıkta kalan Tatarlara karşı sadece geçen yıl Rus güvenlik güçlerince evlere, camilere, okullara yönelik seksen altı baskın yapıldığı ve bu baskınlarda yüz elli yedi kişinin gözaltına alındığı, yüz doksan dört kişinin sorgulandığı, üç yüz otuz beş kişinin tutuklandığını açıkladı. E, durum ne şu an bölgede?
Evet. Şimdi bin dokuz yüz kırk dört sürgününden sonra Kırım'da bir tek Kırım Tatarı bile kalmadı. Sürgün edilen Kırım Tatarlarının boşalttığı evlere, köylere, şehir ve kasabalara Rusya'nın içlerinden Ruslar gelerek yerleştirildi. Biz bunlara Kırım Tatarca kelmeşekler, yani sonradan gelenler adını verdik. bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar Kırım'da bir tek Kırım Tatarı dahi yaşamıyordu. Sovyetler Birliği döneminde Kırım Tatarları sürgün edildikleri Orta Asya, Urallar ve diğer Sovyetler Birliği bölgelerinde Sibirya, Kamçatka gibi uzak Sovyet ülke, e, topraklarında yaşamaya başladılar. Fakat burada milli hareketlerini hemen bin dokuz yüz ellili yıllarda başlatarak vatana dönüş mücadelesini yürüttüler. seksen dokuzda Sovyetlerin artık dağılmaya başlama sürecine girmesiyle birlikte Kırım Tatarları kitlesel olarak Kırım'a dönmeye başladı. bin dokuz yüz seksen dörtten iki bin on dörde kadar üç yüz elli dört yüz bin civarında Kırım Tatarı Kırım'a yerleşme imkanı buldu. Ee, bu dönemde doksan bir yılında Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra iki bin on dört yılına kadar e, Ukrayna'nın egemenliği altında kaldı Kırım. Ayrı bir özerk cumhuriyet olarak. Fakat burada şunun da altını çizmek lazım. Her ne kadar Ukrayna'ya bağlı bir yarımada ise de toplam iki buçuk milyona yakın Kırım'daki ahali nüfusunun yüzde altmış beşi Rus'tu.
E, ancak yüzde on on iki civarında Kırım Tatarı vardı. E, bazen on dörde kadar çıktı bu sayı. Bir miktar Ukrayna e, ve diğer halklardan insanlar vardı. Yani Kırım'daki, Ukrayna'nın içindeki Kırım'da aslında bir Rus Özerk Cumhuriyeti gibi e, Kırım Özerk Cumhuriyeti vardı. Burada Ruslardan habersiz hiçbir şey yapamazdınız ya da Rusların müsaadesi olmadan Kırım'da hiçbir şey yapamazdınız. Ukrayna devletinin de yeni kurulmuş bir devlet olarak sınırlı gücüyle Kırım'daki bu Rus egemenliğine karşı çıkması biraz e, zordu. Ve maalesef Ukrayna bu dönemde Kırım Tatarlarına karşı da e, biraz e, şüpheci bir yaklaşımla yaklaştı. E, Kırım Tatarlarını ayrılıkçı, bölücü olarak gördüler. iki bin on dört yılında Kırım'ın Rusya tarafından bir oldu bittiye getirilerek, uluslararası hukukta çiğnenerek tekrar işgali, e, sonrasında Kırım'da Kırım Tatarlarının aslında Ukrayna dönemindeki o serbestlik, demokratik hakları kullanma şansları hemen hemen tamamen ortadan kalktı. Bugün Kırım Tatar Milli Meclisi Kırım'da yasaklandı. Sizin söylediğiniz gibi bir yılda e, tutuklananların sayısını verdiniz. altı yılda baktığımız zaman aslında bayağı baskınların sayısı iki üç bin civarında. Ve tutukluların sayısı şu an itibariyle yüz altmışı geçmiş durumda. Kaybolan insanlarımız var yirmi kadar. on beş kadar insanımız şehit. Bu kaybolan insanlarımızın da bazen cesetleri ortaya çıkıyor. E, çoğundan haber alınamıyor. Mesela bizim Dünya Kırım Tatar Kongresi'nde benim yardımcım, Genel Sekreter Yardımcısı Ervin Ömerov dört yıldır kayıp, kendisinden haber alınamıyor. Bir gece e, polis kıyafetli insanlar evinin önünden alıp bir panel vana koyup kaçırdılar ve dört yıldır kendisinden haber alınamıyor. otuz bir otuz iki yaşlarında genç, ciddi bir milli hareketçi arkadaşımızdı. E, maalesef Kırım'da Rusların bu baskısı her geçen gün artıyor bizlere karşı ve gene aslında bin yedi yüz seksen üç sonrası başlayan baskı politikalarına benzetiyoruz biz bunu. İnsanları zor, e, belki trenlerle sürgüne gönderemeyecekler ama işte ekonomik yıldırmalar, siyasi yıldırmalar, bu tip baskılarla e, insanların Kırım Tatarlarının Kırım'ı terk etmesine çalışıyorlar. Ki maalesef iki bin on dört yılından bugüne otuz bin civarında Kırım Tatarı Kırım'ı terk etmek ve Ukrayna'nın anakarasına yerleşmek zorunda kaldı. Bu zorluklar bugün de Kırım'da devam ediyor ve Rusya her ne kadar dünyadaki tepkiler yoğun olsa da bu tepkileri kulak ardı ediyor. Kesinlikle e, tepkilere e, karşılık vermiyor bu konuda.
Peki az önce de değindiğiniz bir konu vardı. Buna uluslararası açıdan bakacak olursak, Kırım yakın tarihte insan hakları ihlallerinin yaşandığı bir bölge ve maalesef yirmi birinci yüzyılda hala da yaşanmaya devam ediyor bu şiddet.
Evet.
Evet.
Toprakların asıl sahibi Kırım Tatarlarının meclisi olan Kırım Tatar Milli Meclisi aşırı örgüt olarak, aşırıcı örgüt olarak tanımlanıyor ve faaliyetleri e, yasaklı durumda şu an. E, devletler arası siyasette Kırım'ın bu durumu yeterince gündeme geliyor mu sizce?
Aslında şunu söyleyelim, biz bu konuda özellikle Ukraynalı ve Türk diplomatlara çok teşekkür etmek durumundayız. Her ortamda da bunu e, yapıyoruz. Çünkü iki bin on dört yılından beri Kırım Tatarlarının Kırım'da yaşamakta olduğu bu insan hakları suçları, Kırım Tatarlarına karşı işlenen insan hakları suçları e, uluslararası ortamlarda oldukça dile getiriliyor. iki bin on dört yılından beri altı yıldır Birleşmiş Milletler Genel Kurulu sekiz kere Rusya'yı bu insan hakları ihlalleri nedeniyle kınama kararı aldı. Bu kınama kararlarının hepsi Ukraynalı ve Türk diplomatların çabalarıyla ve bizzat kaleme almalarıyla gerçekleşti. Bunun dışında Avrupa Birliği'nin çeşitli organlarında, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatlarında sürekli olarak Kırım'daki insan hakları konuları dile getiriliyor. Birleşmiş Milletler Uluslararası Mahkemesi, Lahey Adalet Divanı iki bin on yedi yılında Ukrayna'nın açmış olduğu davada Rusya Federasyonu'na karşı bir ihtiyati tedbir kararı aldı. Bu, bu karara göre meclisin yasağının kaldırılması ve tekrar çalışmasının sağlanması tedbir kararında istendi. Fakat Rusya tabii ki hukuka hiçbir zaman uymadığı için yine uymadı ve bu kararı dinlemedi. Şu anda meclis Kırım'da hala yasaklı olarak görünüyor. Ee, ve bu davada devam ediyor. Sonucunun birkaç yıla kadar ancak e, çıkabileceğini düşünüyoruz biz Lahey Adalet Divanı'ndaki bu e, kara, e, davanın. Bunları bekliyoruz. Evet, uluslararası alanda e, insan hakları ihlalleri bakımından e, ciddi tepkiler Rusya'ya veriliyor. Fakat bunlar maalesef Rusya'nın bugünkü Kremlin yönetiminin iktidarda olduğu sürece e, çözülebilecek bir sorun olarak görmüyoruz biz. E, ancak bunların hepsi gelecekte yapılacak ceza yargılamalarına, uluslararası ceza yargılamalarına bir delil olarak bizim elimizde kayıtlanmaya başladı.
Namık Bey, çok teşekkür ederiz katılımınızdan ötürü, değerli görün-, görüşlerinizden ötürü, paylaştığınız, aktardığınız bilgilerden dolayı. Ee, buradan da tekrar bu vesileyle e, tüm kaybettiğimiz vatandaşlarımızı analım dilerseniz sürgünde ve daha sonrasında.
Evet. Allah rahmet eylesin. Bakın, sürgünde biz yüz doksan beş bin insanımızı kaybettik. Ee, ve çoğu kaybettiğimiz cesetlerimizi o yirmi iki yıl günlük sürgün yolculuğunda mezarsız tren yollarının kenarında bıraktık.
Umarız Allah onların hepsinin mekanını cennet etmiştir. Ee, inşallah bir daha dünyada hiçbir halk, hiçbir Türk halkı, hatta hiçbir halk böylesine acılar yaşamaz. Ancak bu suçların failleri ve bugün o faillerin varisi olduğunu iddia edenler cezalandırılmadığı müddetçe ne yazık ki dünyada, insanlıkta bu tip suçları görmeye devam edecek. Ve şu gün coğrafyamızın etrafında bunları görüyoruz. Umarız bunları cezalandırılacak bir sisteme doğru gider dünya. Teşekkür ediyorum ben ilginiz ve ba- bağlantınız için.
Umarım. Evet. İyi günler, hoşça kalın.
İyi günler, çok sağ olun.